Yeah. Egehan feat Bora. Make this to Polina la.
Yeah! Skyblock başlıyor ve Ege. Veremedi hala Polina. Basalım mekanını şu kızın. Koyalım orasına burasına. Okullar tatilde vay AMK. Bujiler baş yaptı Polina. Gelip beni öpmedin ya. Haram olsun tüm bu aşka. Doldur sütleri meyhaneci. Bu kız Polina gidici. Bora da bir o kadar sikici ama Skyblock ebedi. Gelelim asıl mevzumuza. Şimdi çok oynaya Egehan ve Bora. Adını koyalım Feriha, kıskançlıktan ölsün Polina. Polina'nın alt dudağı kabardı. Kreması iyice kendine açtı. Polina'sız üzücü bir andı. Babamın bıyığı yolda kaldı. Yeah!
Düşünsene sevgilim, ben 12 yaşındayım. Geliyor bir adam ve bıçaklıyor kalbimin orta yerinden. Ama değilim 12 yaşında. Anla beni kız Polina. Değilim ben 12 yaşında. Senin vermediğin bir dakika olan elime oldu baksana. Ah Polina ah. Yeah! Çek çek gel. 131. Üf sana ne be anan. Kimse olamaz. Kimse olamaz bir yaman. Seviyorum seni. Polin. Am. Okullar tatilde mutluyuz. Uykulu ve muşluyuz. Bu hayatta boşuna yaşıyoruz. Ölümüne götümüzü kaşıyoruz. Yeah! Is the motherfuck, is the motherfucker freestyle.
Yeah! Motherfucker! Style! What is the motherfucker?
Is my freestyle shit the motherfuck, motherfucker, motherfucker, shut the motherfucker.
Motherfucker! La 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 la.
Is the motherfucker freestyle, is the freestyle, is the freestyle, oh yeah.
La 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 la. La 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 la.
Is my arabesque rap is bigger than your ass.
S.
Come on, come on, is my arabesque rap. Is my arabesque rap is bigger than your ass.
S.
Yeah. Polina.
Ah!
Polina.
Polina.
Yeah.
Polina.
Polina. Evet, merhaba 2S Gaming izleyicileri.
Merhaba beyler, bugün sizlerle birlikte.
Ama
Oha, glowstone düştü aşağı. Ha, sen atmışsın.
ben attım ben. Efsane serimiz Skyblock.
Skyblock'a başlıyoruz.
Evet. Bir şans daha veriyoruz Skyblock'a. Skyblock Vol 2 yapıyoruz. Vallahi özledik ya.
Çık game mode'dan.
Şu Skyblock şarkımızı falan.
Time set 0 yaptım. Oh be.
Vallahi özledim. Evimize geri döndük ya.
Cidden abi.
Vallahi çok özlemişim burayı. Şimdi niye böyle bir şey yaptık? Çünkü özledik ya cidden. Ya! <laughs> Amına kodumun serilerini niye hep fail'la başlatıyoruz? Al işte.
Adet oldu ya.
2 saat şimdi denk getirmeye çalışacağım. Ha, deliği tutturmaca.
Adet. <laughs> Ya abi. Aa, obsidian yaptım yanlışlıkla. <laughs> Seri bitti.
Yok yok, al şeyden, game mode'dan al. Ya şu şeyi TP'yi hazır tut ya, sıçacağım. Bu nedir ya? Skyblock bir şunu düzeltemedi ha.
Aslında multiplayer... Aa abi. Cobblestone Generator nasıl yapıyorduk?
Sen beni bir yanına alırsan yapacağım ben Cobblestone Generator.
Tamam, alacağım.
Sen şu kardeşini yanına aldır ya. Bak sen şu kardeşini yanına aldır, sen çok büyük güzellik etmiş olacaksın.
Yine öldün amına.
Böyle bir şeylerdi işte. Şuraya, hayır. Ha evet. Tamam.
Oldu mu? Ha, oldu.
Oldu. Hayır! <laughs> Bana bir 4 versene.
Tamam. Al.
At şu 4'ü bana. Sana geldi.
Ya game mode'la başladık ama stüdyo falan yaptık. Yani.
Evet, evet o yüzden. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Hani yeni takipçiler var artık. Bayağı bir yeni takipçi geldi. Hani arabesk rapçi falan değiliz. Öyle anlaşılmasın. Tamamen hani dalga unsuru bunlar. Hani sonra vay aman koyayım şunlara bak falan tarzında şey yapmayın. Çıkışlarda bulunmayın. Hani Yngwie Malmsteen siker ama. Saatler 12'ye yaklaştıkça bizim beyin hücreleri <laughs> artık böyle şey yapıyor. İşlevselliğini yitiriyor.
Ay, az salak değiliz ha.
Bak elimde ne var.
Ne var? Aa, sikerim. Yerine koy. Ya amına koydum.
<laughs> Hayır, kova var. Kova gidince bir şey oluyor muydu?
Kova gidince direkt
Kovaya attım bu arada. Düşerken <laughs> kovayı fırlattım yani. Beni TP'lemen hiçbir alta yaramadı.
O zaman ilk bölüm böyle bak.
TP! TP!
Bana ne? İlk bölüm bayağı bir hileyle geçti o zaman.
Ya ayıp ediyorsun ya.
Bana ne? Sen TP'len. İtme sikerim ha.
PvP kapattın mı sen?
Hayır. <laughs>
Ben sana vuramıyorum.
Oha. Lagdandır mal.
Hayır, lagdan falan değil. Beni op yapmadın bence sen ondan.
Al.
Yaptın sen bir şeyler de.
Ya ne yapacağım?
Yaptın yaptın.
E beni yaptı.
Şimdi dur ben bir çıkayım gireyim. Sana vurmadan olmaz.
Ya ya. Ya.
Tamam.
Ya.
Tamam tamam, vurulabiliyor. İki tane kütük var elinde.
Ben de
Kütüğe saygı.
bende de sapling var.
Fidan bir kere o.
<laughs> Doğru.
Ben şimdi birazcık kabul kasayım şuradan. Bir işe yarayalım.
Al.
Şu karşıda ada parçası olmayınca bir garip hissettim. Ya sıkışıyorum buraya ya.
Nerede? Ya abi oradan mı kasılıyor? Ha.
Buradan kasılıyor. Nereden kasılıyor?
Ya lokum sen lokum.
Lokum. No no, it is my bokum. iPhone'lu Nasrettin Hoca hikayeleri.
It is my bokum.
Dur bir dakika.
Ha. Saat 12 geçti büyük ihtimalle. Yok. Daha 11 lan.
11 bile değil. 11'e 20 var.
Aynen lan. Bir.
O değil de buradaki öz süt kapanmadan benim tatlı söylemem lazım.
Niye?
Çünkü tatlı konuşmak için.
Tamam ben bir lokum çıkartıyorum o zaman.
No no, it is my bokum. Yani çok salak bir espri bile değil. Neyse yapasımız geliyor. Oranın gıcırdayan kapısı. Kapanmıyordu o kapı. Lan!
Alo?
Ale!
Alo?
Ale!
Aa.
Aa.
Kabul versene.
Kıbleston al.
Al sen de şunu.
Bana bir daştan şey yapsana pickaxe.
Ben tutuyorum.
Lan gavur. Evet, yine internet sorunu yaşadık, geri döndük.
Artık ay sonu abi 30'u iyice
Evet, ay sonunda internetin hani böyle AKK'lar yediği, işte böyle ebesinin sikildiği zamanlar. Bu arada az önce işte böyle bir hani internet kesilmişken ara vermişlik yaptık. O sırada ben yorumlara falan baktım. Bir dingilin tek şey yazmış. Hay konserinize sokayım işte sanki bana Tarkan filansın yazmış. Hani zaten konserdeki şarkılarda bir ciddiyet olmadığını falan herkes biliyor ama biz bu hani şeyi hem hani eğlence hem de lösemili çocuklara yardım açısından yapıyoruz. Hani böyle bir konuda böyle bir projeye hani bu arkadaşın bakış açısını hani kutluyorum yazdım ama sikeyim bizzat, hani affedersiniz beynini sikeyim. Hani bir insan nasıl bu kadar böyle şey olabilir? Kıt görüşlü, bu kadar beyinsiz olabilir. Hani ben diyecek bir şey bulamıyorum. Bizzat Kamki cemaatine armağan ediyorum. Çekiliş videosunun altında görebilirsiniz. Hani çok şey yapmayın. Negatif oy verirseniz, yani dislike verirseniz o kişiye yorumuna zaten hani şey yapmaz. Gözükmeye, gözümüze batmaya devam etmez. Hani böyle düşünce olması çok kötü. Hani videolarımıza dislike verin.
yazık.
Hani videolarımıza dislike geldiği zaman hani üzülüyoruz. Ama hani herkesin videoya dislike verme hakkı var. Bunu düşünüyoruz. Ama şimdi lösemili çocuklarla ilgili bir şey anlattığımız videoya, hani ben lösemili çocuklara yardım edeceğimizi anlattığım bir videoya dislike gelince de hani birazcık hani sinirlenmiyorum değil. Hani niye? Ya bu videoda sizi rahatsız eden ne var? Hani lösemili çocuklara karşı bir hani antipati mi besliyorsunuz? Onu anlayamıyorum ben. Hani besliyorsunuz derken tabii hani herkesi kastetmiyorum. O kişiler zaten kendilerini biliyordur.
Belil kendisini anladı.
Evet, kendileri anladılar o kişiler. Hani cidden üzülüyorum, yazık. Gerçekten yazık. Hani yetiştiren anne baba demek ki yetiştirememiş. Bu bilinci aşılayamamış. Gerçekten üzülüyorum.
Niye oraya 4 koydun?
Çünkü eşeğin sikinden dolayı ne bileyim. Koyasım geldi şey olsun diye. Birazcık da düzgün dursun diye şöyle.
Hadi.
İşte böyle birazcık da sinirli olarak şey yaptık.
Özür dilerim.
Ben kasayım sana.
Başladım.
Şurada dur, topla istiyorsan.
Dur ben karşıya gideyim mi?
Karşısı git. Var mı yeterli cobblestone?
35 tane var.
O götürmez bence.
Ya gittiği yere kadar ya.
Bora yangın çıktı.
Ha siktir. Neyse.
Gayet neşeli başladığımız bir videoya böyle bir dangalak yüzünden böyle hani stres oldum ya, çok moralim bozuldu şu an. Hani böyle bir neşem kaçtı.
Bir de bunlara insan diyorlar değil mi?
Evet, ne yazık ki. Aynı oksijeni soluyoruz.
Amın. Sen bana nasıl vurdun?
Ben sana vurmadım ki.
Ya düşüyorum.
Bekle. Gir.
Giremiyorum. Girdim. Ah. Hay. Denk gelmesini bekleyeceğiz. Neyse. Tekrar. Tamam. Versene kabul.
Dur. Al.
Al, gelmedi.
Hay al.
Sağ ol.
İşte böyle sesinden de anlayacağınız üzere öyle bir hani keyif kaçtı.
Ama çekmek zorundayız video.
Evet.
Videomuz yok. Ya günde en az bir video gelecek.
Bu yüzden dırırın dırırı dırırın dın dın dırırın dın dın dırırın dırırın. Bembeyaz saçlarıyla adeta şu karanlık gökyüzünde bir ay gibiydi. Dırırın dırırı dırırın dın dın dırırın dın dın dırırın. Masmavi gözleri sanki geceden alınmış bir parça gibiydi. Dırırın dırırı dırırın dın dın dırırın dın dın dırırın. Aniden bir şeyler oldu ve sinirlendi. O beyaz saçlı mavi gözlü adam bir şeylere sanki atarlanır atarlanır gibiydi. Ve işte o atarının sebebi ise gökyüzünün bu kadar karanlık olmasıydı. Dırırın. Sonunda ne olduysa.
Dırını.
<laughs> Ya ananı der gibi böyle. Abi şimdi bunun şeylerini aldık mı biz? Challenge'larını.
Hayır.
Ha, aferin bize. Cobblestone Generator'ı yaptık bir kere.
Hı hı.
Sen
Hmm.
yetmedi değil mi?
Yetmedi değil. Torç yok.
Ya torç olmasa da olur. Ben hallediyorum Creeper'ları.
O aklıma şey geldi. I feel good.
I feel good. Ba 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 ba. O başı değil mi?
Tırıt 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 tırıt.
Bağırman.
Evet. Şimdi onu tabi isteyince olmuyor.
Evet.
Şimdi aslında şeyde dediler. Solar Survival'a da başlayın diyenler oldu. Ha, Solar Survival'a bir şans tanıdık. Bora sağ olsun. <laughs> Bora ve Sessiz Ninja işbirliğinde.
Ağzına sıçtık.
Aynen. Bayağı gitti yani orası.
Ya aslında Sessiz Ninja'nın suçu yok ya.
Yok amına koyayım tabi.
Benim kötü hissetmemem için öyle diyorsun.
Abi o değil de solda da şey televizyon açık, şey izliyorum. Muhteşem'i izliyorum. Abi Hürrem ne kadar zayıflamış.
Evet.
Bayağı manken gibi olmuş lan. Çok böyle dedim acaba Hürrem mi değişti dedim.
Ya.
Bayağı zayıflamış. Yanakları tontiş tontişti bunun.
Evet. Bir kabul versene abi bana biraz. Chest'e koy. Hiçbirini alamayacağım bence.
Bir in aşağıya.
Ha. Ha tamam yeter. <clears throat> Acaba Peaceful'da mı açtım server'ı? Yok, Creeper'da var.
Bir şey diyeceğim.
Creeper!
Egehan oğulları diye beylik açsam ne olur?
İlk önce çocuklarımın olması lazım.
Ya çocuk yaparız o kolay.
Hayır, hayır, kumları düşürme bu sefer.
Yok oğlum kumları niye düşüreyim ya? Benim amacım şuradaki zombiyle.
Ya hayır!
Gel buraya.
Ya! Ya herkes
<laughs> Sana mı vurdum?
Evet.
Bekle. Gir.
Girdim. Ha dur. Vay! Kar başladı. Ege. Tahmin ettiğim şey değil mi?
Ben uslu bir çocuk gibi burada kablomu kasacağım. Gerisi kimde değil.
Tahmin ettiğim şey değil mi?
<laughs> Bilemiyorum.
Tahmin ettiğim şey değil mi?
Tahmin ettiğin şeyi biliyorum da hani söylemeyeceğim.
Gidip bakayım mı?
Sen bilirsin.
Ya mal! Vurma! Ağaç da büyümedi zaten.
Ege.
Heh.
Ben gunpowder topluyorum. TNT yaparız.
Ne yapacağız TNT'yi? Hayır, yanıyorum.
Patlatırız.
Yanıyorum. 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 Haydi.
<laughs>
Hayır, burada sıkışılır mı ya?
Senin ağzına sıçabilir miyim?
<laughs> Ben senin ağzına sıçayım.
Ya ikinci hataya nasıl tekrar düşersin? İkinci kere lan.
Ya oğlum şu adayı birazcık büyüt ya. Koşuşturamıyorum burada.
<laughs> Yola çıkıp geri geliyor.
<laughs> Çok sıkıcı. Koşmak istiyorum ben.
Ah.
Go to your power.
Gücüme gitti evet. Bu şey niye büyümüyor?
Pampa Viagra ver.
Nerede var? Nerede?
Ney nerede?
Viagra. Sen hala Smooth Moody'de misin?
Ha bak onu bilmiyorum işte. Yok, Bright'tayım. Aa, Moody çok güzel ya.
Çok iğrenç.
Bir dakika, bir Moody'yi almak istiyorum.
Skyblock'ta o kadar fark etmez de.
Da millet böyle izlemek ister mi ya?
Bence istemeyebilir.
Evet, ben alışılmışı yapalım da. Açalım Moody'yi. Şöyle oh be, koşuşturacak alan çıktı.
Portalı bu sefer yakına yapmayalım.
Niye?
Ses çıkarıyor. Yalnız oraya doğru genişletmeyelim. Bizim stüdyoya gideriz ha.
Yok, o tarafa ev yapacağız zaten. Gel lan buraya. Hayır.
Ya sen ne ara oraya geçtin ya? Ya!
Ah, hayır. Beynimi sikeyim. Hayır, girme girme.
Aman!
Ya.
<laughs>
Abi beni bir TP'de yanına ya.
TP'len şimdi. Abi ya sen nasıl bu kadar... Ya sen troll Ege'sin bildiğin ya.
Troll. Fadime var mıdır? Varmış, kapat. Öyle değildi gerçi o da.
Troll Ege.
<laughs> Ya sıçacağım.
Var mı pickaxe'ın?
Çok kötü şeyler yapıyorum. <laughs> Şu bölüm bitsin artık.
<laughs>
Neyse inşallah fark etmezsin.
Yine ne yaptın be çocuk?
Neyse fark edersen fark edersin, fark etmezsen sorun yok.
Torç mu?
Hayır.
E ne?
İyi bari fark etmedim.
Abi videoyu izlerken fark edeceğim.
<laughs> Ama o zaman beni dövemeyeceksin.
Söyle.
Yok yok döversin.
Vallahi vurmayacağım. Vallahi vurmayacağım.
Yok yok kızarsın.
Vallahi kızmayacağım.
İyi gel bana doğru. Gel gel çekinme gel.
Çekinme.
Dur orada. Bakın etrafına şöyle bir. Şu yukarılara falan.
Ne oldu?
Üf, tarlanı siktim işte ya.
Ya abi! Şu anda hayatımız boyunca karpuzumuzun olmayacağını biliyorsun değil mi?
Nasıl?
O karpuzdu.
Ha, sıçtık. Ne yiyeceğiz biz? Nereye sıçacağız?
Senin salaklığın.
Aman alırız bir tane.
Ay. Ya nasıl olsa map'i bitirdiğimiz için yani hile yaparken gönlümüz rahat.
Creeper var burada. Oha, Creeper duvarın içine girdi.
Atla o zaman.
Şu an diğer taraftan çıkacak.
Sen de o.
Ha, iyi itemlarımı almış oldum. <laughs> Neysiz adamım ya.
İyi git o chest'i al sen.
Alamıyorum.
Abi wood'umuz kalmadı ya.
Nasıl kalmadı ya?
Bildiğin.
Sapling var.
Ağacı çıkıyor mu sanki?
Vay, merdiven yapmışsın karşım. Helal olsun.
Ha.
Adam gibisin.
Vurma.
Muş.
Bu bölümü o zaman burada bitirelim mi?
Tamam.
Aslında çok güzel başlamıştık. Çok güzel bir bölüm olacaktı ama işte o devre arasında keyfimiz kaçtı. Size havale ediyoruz o kişiyi. Vay Enderman kardeş, ne haber ya?
Gitsik onu.
Ha ha. Diablo. Söylememe gerek var mı?
Ah! Ah bana <laughs> aşağı düştü. Ah.
Geri TP'lenme özelliği var mı?
Merdiven nerede?
Burada.
O dirt nerede? Dirt.
Burada.
Ya Ege.
He.
Sen şimdiden serinin amına koyduğunu biliyor musun?
Karpuz mu bu?
Evet.
Nereden aldın?
Creative'den.
Ha iyi.
Ah ah ah.
Ne ya? Adama bak, ne yaptık? Hay, bir kabahat mi işledim?
<laughs>
TPL.
Dur.
Ya mal! TPL.
Alo.
He.
Hadi gir.
O muhteşem yüzyılda seks var ya bildiğin. Hamamcı teyzeler falan. TP. TP.
<laughs>
TP.
Itemlarını al.
O zaman <clears throat> hayır.
Video izlediğiniz için.
Ve teşekkürler.
Videoyu
Eğer videoyu beğendiyseniz like unutmayın. Subscribe unutmayın. Görüş bildirmeyi unutmayın. Kamp cemaate katılın.
beauty.
Kendinize iyi bakın.